Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta oynayacağımızın haberini vermek istiyorum başta. Bu çok kısa bir oyun videosu olacak. Minecraft'ta başlayacağım biraz da böyle Pocket Edition'a. Beta sürümünü oynuyoruz. Yani diyeceğim şeylerden biri de şudur ki o tepeyi gösterelim. Şimdilik spoiler olmasın. Şu anda sadece bunları görmeseydiniz daha iyiydi de. Şu anda köylülerin evini hazırlıyorum. Öncelik olarak köylü evlerini kendim yapacağım. Sonra köylüleri koyacağım. Ben kendi adıma ev yaptım. Kardeşim de bu oyuna katılacak. Beraber Minecraft videolarımızı çekip atacağız YouTube'a. Ya arkadaşlar ne kadar izlenir ne kadar izlenmez bilmem. Ama izlenirse sevinirim. En azından bir görüntülenme olsun. Sabahın bu saatinde kalktım. Size özel video yani. Daha ne diyebilirsiniz? Neyse arkadaşlar. Günaydın diyerekten hepinize sesleniyorum. Bu videonun gelmesi bence biraz daha saçmalık olacak. Çünkü dün akşamki attığım videoya göre bakılırsa World of Tanks videosu gelecek dedim. Ve siz de onu bekliyorsunuz. O da gelecek bugün. Şu anda bunun geleceğini haber veriyorum. Şu anda sadece hazırlık aşamalarındayız. Ben köylü binalarını bitirince oyun başlayacak. Ben daha önceden de kasıldım biraz. O yüzden de o kasıldığım şeyleri, bu arada evimi göstereceğim. Onu da game mode'da hazırladım. Çünkü nedeni artık alışmışız game moda. Game moda alışmışık. Game mod 1'e alışmışık. Yapacak bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, benim bugün diyeceklerim bu kadar. Bugününüz hayırlı geçsin. Herkese günaydın yeniden ve görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.